Canik ilçesinde Fatih Ortaokulu'nda meydana gelen olayda Fatih Ortaokulu'nda ders sırasında beş B sınıfının tavanındaki alçının bir bölümü döküldü. Yere düşen alçının parçalanıp öğrencilerin üzerine sıçraması sonucu yedi öğrenci hafif yaralandı. Haber verilmesi üzerine okula gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri öğrencileri tedbir amaçlı kentteki çeşitli hastanelere kaldırdı. Okul müdürü ve öğretmenler sınıftaki öğrencilerin ailelerini olayla ilgili bilgilendirdi. Yaralanan yedi öğrenciden ikisinin kafasından hafif şekilde yaralandığı öğrenildi.